Merhaba, Kırklar Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. Sınıf öğrencilerinden Atilla Talha Aytekin ben. Az önce çekmiş olduğum, kaç saat önce çekmiş olduğum 4. sorunun ilk videosunu, çalıştırma videosunu çekeceğim şimdi. Hızlıca başlatayım ben. Şifre uygulamamızdı zaten. Buraya 21 haneli bir şifremiz olsun diyelim. Büyük küçük harf ve sembollerimizle şifre oluşturalım. Güç skalamız 66, güvenliğimiz orta ve kırmızı 1 saat süre tutuyor ortalama. Evet. Kendime de bir şifre deneyeyim. ASD ASD yapayım mesela. Evet, bu zayıf bir şifre. Bir daha önerelim. 4 haneli ve hepsini kullansın. Yine zayıf oldu. Son kez bir ön edeyim. Şifremiz olsun. Bu da 16 haneli bir şey olsun. Büyük harf olsun sadece. Şifre olsun diyelim. Evet, bu çok da şey değil. Zayıf bir şifre değil aslında. Ama sembolle girerse daha da iyi olur. Sayı da girerse çok daha iyi olur. Mesela bunu 41 yapalım. Artı 10 yıl. Ancak ben bunu 39 yaparsam yine 10 yıl değil. <laughs> 35'te 10 yıl, 25, 1 yıl. Bu eşik nerede başlıyor? Galiba burada bir aşırı 29. Evet. Yani bununla bunun bir farkı yok ama uygulamayı öyle yazdık. Sınavım bu kadardı benim. 4 soru 4'ünü cevapladım. Hatta şöyle yapalım. Video çok kısa sürmüş o yüzden. Galeri uygulaması yapalım. Hızlıca. Ama ben fotoğraf 2'yi attım diye klasör olmaz. Müzik çalsın. Çalışıyor. Not hesaplatabiliriz. Ve hop, yanlış oldu. Şifre oluşturabiliriz. Video bu kadardı. Dediğim gibi sınav da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sınavlarda görüşmek üzere.